Bana il başkanlığında daha fazla görev yapacağımı düşünerek istifa etmiyorum arkadaşlar.
Benim kendiliğimden şu göreve geleyim, şu görevi talep edeyim diye bir arzum hiçbir zaman olmadı. Bugüne kadar da hep bana teklif edildi.
Mülkiyet sorunu var.
Sevgili seyirciler, seçim sathı mahalline giren Türkiye'de tüm dikkatler CHP örgütlerindeydi bugün. CHP Genel Merkezi'nin milletvekili aday adayı olmak isteyen il ve ilçe yöneticilerine tanıdığı süre bugün doldu ve Türkiye genelinde 36 il başkanı istifa etti. İstifa eden il başkanları arasında Bursa İl Başkanı Gürhan Akdoğan yok.
Seçim öncesi CHP en kritik günlerinden birini yaşadı. Milletvekili adayı olmak isteyen il ve ilçe başkanlarıyla örgütlerde görevli üyelerin istifası için tanınan süre doldu. Sürenin dolduğu son gün yurdun dört bir yanından istifalar da peş peşe geldi. 36 il başkanı CHP'den milletvekili adayı olmak umuduyla istifa etti. Gözlerin çevrildiği illerden biri de Bursa'ydı. Bursa'da ilçelerden sabah saatlerinden itibaren istifalar gelmeye başladı. Osman Gazi, Nilüfer, Gemlik ve Karacabey'in ardından bütün gözler il başkanlığına ve Gürhan Akdoğan'a çevrildi.
İstifa etmiyorum arkadaşlar.
Kalabalık bir basın ordusunun önünde kararını açıklayan il başkanı önce gazetecilerden özür diledi, sonra eşine mesaj gönderdi.
Biraz sonra aldığım kararı sizlerle paylaşacağım. Basın mensubu arkadaşlarımdan özür diliyorum. Onları bir haber atlatma noktasında değildim ama en yakınımdaki arkadaşlarımla bile kararımı paylaşmadım. Eşime şunu söyledim. Ne olursa olsun bil ki sevgili Neşe, sana yorgunluk ve sıkıntı vaat ediyorum dedim.
Akdoğan 2007 seçimleri döneminde milletvekilliği için beklenti içinde olanlara karşı verdiği cevabı söyleyince bugünkü kararının sinyallerini de vermiş oldu.
2007 seçimlerinde herkes beni belediye başkan adayı olmuş birisi olarak nasıl olsa bir merdivendir, hemen akabinde milletvekilliği adayı olur diye bir potansiyel aday olarak gördü. Buraya gelenler milletvekili adayı olmamalıdır dedim. Kendimi de bağlayıcı bir karar aldım.
Gürhan Akdoğan sürenin bitimine bir saat kala kararını alkışlar arasında açıkladı.
Bana il başkanlığında daha fazla görev yapacağımı düşünerek istifa etmiyorum arkadaşlar.
Keyifli olduğu gözlerden kaçmayan Akdoğan, ileriki süreç içinde ilginç tüyolar verdi.
Bir gün belki milletvekili de olabilirim. Belki bir gün bakan da olabilirim. Belki bir gün bu partinin en onurlu görevi olana genel başkan bile olabilirim. Bilemiyorum.
CHP Bursa İl Başkanı Gürhan Akdoğan istifa etmedi ama ilçelerde istifalar ardı ardına geldi. Osman Gazi, Nilüfer, Gemlik, Gürsu ve Karacabey ilçe başkanları milletvekilliğine aday adayı olduklarını istifalarıyla duyurdular.
CHP Bursa İl Teşkilatı'nda Haziran 2011 seçimleri için merakla beklenen istifalar arka arkaya geldi. Milletvekili adaylığına hazırlanan isimler arasından ilk istifasını açıklayan CHP Osman Gazi İlçe Başkanı Zafer Ekici oldu.
Türkiye ile bütünleşerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını yaşatmak için örgütümüzün ortak adayı olarak partimizin genel siyasetinde görev almak üzere Osman Gazi İlçe Başkanlığı görevimden istifa ediyor, milletvekilliği aday adaylığımı huzurunuzda açıklıyorum.
Adaylığını alkışlar arasında CHP İl Başkanlığı binasında açıklayan Ekici'nin ardından ikinci istifa haberi Nilüfer'den geldi. CHP Nilüfer İlçe Başkanı Metin Çelik, milletvekilliği aday adaylığı için görevden istifa ettiğini duyurdu.
12 yıldır görev yaptığım Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanlığı görevimden örgütümün de onurunu alarak istifa ediyorum.
İlçe Başkanlığı binasından Nilüferlilere de seslenen Çelik, Haziran 2011'e kadar hayli yoğun tempoyla seçim mesaisi yürütecekleri mesajını da verdi.
Olumsuzlukları yaklaşık 5 ay sonra yapılacak genel seçimler öncesi meydanlarda, kahvehanelerde, evlerde hep birlikte yapacağımız seçim çalışmalarında halkımızla paylaşacağız.
Gemlik İlçe Başkanı Cem Güler, Gürsu İlçe Başkanı Sedat Ökten ve Karacabey İlçe Başkanı Orhan Karabaş da milletvekilliği adaylığı için görevlerinden istifa etti.
CHP Bursa örgütlerinde gün boyu yaşananlar böyleydi. Şimdi kameralarımızı kent meydanına çeviriyoruz. Karşımızda Olay Haber muhabiri Ramazan Düzgün var. Ramazan, beklenen istifalar ve İl Başkanı Gürhan Akdoğan'ın sürpriz kararıyla CHP'de hareketli günlerde başlamış oldu. Peki bundan sonra neler bekleniyor? Sözü sana bırakıyorum.
Evet, Haziran 2011'deki genel seçimler öncesi Bursa'da yaşanan siyasi hareketliliği bugün had safhaya çıktı. CHP ilçe örgütlerindeki istifaların ardından İl Başkanı Gürhan Akdoğan'ın vereceği karar merakla bekleniyordu. Çok uzun süre tartışmalara sahne oldu Bursa bununla ilgili. Gürhan Akdoğan beklenen açıklamayı bugün yaptı ve kamuoyunun pek çok kesiminde bir nebze ters köşe yatırdı diyebilir. Çünkü hakikaten beklenmeyen bir karardı. Bu kararın sebeplerini ve bundan sonraki süreçte neler yaşanacak bunu bizzat Gürhan Akdoğan'ın kendisinden öğreneceğiz. Efendim hayırlı olsun diye başlayalım önce.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi hakikaten beklenmeyen bir karardı.
Evet.
Basın, kamuoyu, pek çok kesim milletvekili aday adayı olacağınızı düşünüyordu. Ancak siz aksi yönde bir karar verdiniz.
Evet. Evet.
Neydi bu kararın altında yatan neden?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben çok zor zamanlarda en zor kararları bireysel hırslarım, kişisel çıkarlarım veya kariyer hedeflerimi öne koyarak vermem. Toplumun ve kamuoyunun beklentilerini karşılayacak şekilde veririm. Dolayısıyla bu kararda da bunu verirken evet benim için belki de çok önemli bir dönemeçti. Milletvekilliğine giden bir yoldu. Ancak bugünkü koşullara baktığımda, bugünkü sürece baktığımda partimin geliştirdiği süreçte örgütte kalmamın daha yararlı olacağı, örgütün 2011 seçimlerinde başarılı olması için örgütün bana burada, bu alanda daha fazla ihtiyaç duyacağına, gerekli olduğuna inandım. Dolayısıyla oradaki bir kariyer planı çerçevesinde milletvekilliğini hedeflemek yönünde değil, tam tersi partinin ihtiyacı olan bir karşılığı vermek üzere burada oldum. Ancak şunu söyleyeyim, gerçekten kamuoyunda yüzlerce insan benim milletvekili adaylığımı destekliyor. Çok ciddi emek verdiğimi, bunu hak ettiğimi düşünüyor ama hak etmenin ötesinde partimin il başkanı olarak bana çok daha ciddi ihtiyacı var olduğunu düşündüğüm için bu kararı almış bulunuyorum. Bundan sonraki süreçte de bu çalışmaları yaparken inanıyorum ki bütün arkadaşlarım, beni o kamuoyunda milletvekili olmakla ilgili destekleyen insanlar bu kararın doğru olduğunu göreceklerdir. Kaldı ki şimdiden yüzlerce telefon almaya başladım. Çok kahramanca davrandığımı düşünüyorlar. Doğru davrandığımı düşünüyorlar. Çünkü örgütün benim buradaki birikimime, yani onlarca seçim yaşamış bir insanın 2011 seçimlerini yürütmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyorlar. Doğru aldığımı düşünüyorum. Onlar da öyle bakıyorlar. Yani temel nedeni buydu.
Evet. Aslında çok da enteresan bir zamana denk geldi bu karar. Çünkü biliyorsunuz CHP'nin bazı ilçelerde yaşadığı bir sıkıntı vardı.
Evet.
Tüm bu süreç üzerinden sizin başkanlığa devam etme kararınızla birlikte nasıl bir yol haritası izlemeyi planlıyorsunuz Bursa'da?
Şimdi evet, dediğiniz gibi Bursa örgütünde çalkantılar oldu. Geçmişte de oldu, bugün de oldu. Ben o sorunları sırtımı dönüp gitme tercihini yapmadım. Sorunları bir tarafta bırakıp da kendi kariyer planım açısından ya bir de şunu deneyeyim deme lüksüm olmadığını düşündüm. O sorunları çözmek için buradayım. Kesinlikle çözülecek. Herkes buna inansın. Ben içtenlikle inanıyorum, çözeceğiz. Dolayısıyla o sorunları hemen giderdikten sonra da önümüzdeki süreçte il yönetimi ve ilçe başkanlarımızla örgütü 2011 seçimlerine hazırlayacağız. Kaldı ki bir gün önce sizin de tanıklık ettiğiniz 250 tane gencimizle başlattığımız eğitim programı bunun bir göstergesiydi. O gün de söylemiştim. Yani bakın dedim, yarın milletvekili adaylığı konusu kamuoyunda çok önemli bir yer tutuyor. Ama bugün biz burada sanki o yokmuşçasına 250 tane gencimizi Atatürk ilke ve devrimlerinin Ve ideolojik özünün, partimizin ideolojik özünün neler olduğu konusunda bilgilendirdik, eğittik. Onları bir sürecin içine soktuk. Esas olan buydu. Yani benim için yani bugünkü gündemden dünkü gündem çok daha önemliydi. Öyle davranacağız, öyle yürüyeceğiz. Bu noktada da daha üzerinden yarım saat, bir saat geçmeden bu kararın çok doğru olduğunu aldığım kutlama mesajlarıyla taltif ediliyorum. Dolayısıyla gerçekten çok umutluyum. Bu karardan ötürü de mutluyum. Arkadaşlarla beraber bu yeni süreçte mücadele etmeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için.
Çok kısa bir açıklama daha rica edeceğim. Siz açıklamanızda başkanlığa devam etme kararıyla birlikte bazı arkadaşların da önünü açtığınızı söylemiştiniz.
Tabii. Evet.
Başkanlık koltuğu için vesaire gibi.
Evet, evet.
Bu durum nasıl değerlendirilecek?
O da çok ilginç. Onu daha da açabilirim sizin vasıtanızla. Bunları düşünen arkadaşları da fırsat tanıdım. Bunların legal ortamlarda, açık ortamlarda sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben buradayım. İl başkanı olarak görevime devam ediyorum. Hala Bursa'da bir il başkanlığı tartışması yürütülüyorsa, yok işte her gün görevden alınacağım ya da bir gün istifa edeceğim veya artık kroki yemiş bir boksör durumunda olduğum düşünülüyorsa bugün en doğru cevabı bundan bir saat önce örgütüm vermiştir. Ben verdim. Biz orada il başkanlığına devam ediyoruz. Görevimizi seçilmiş bir il başkanı olarak görevimi sonuna kadar devam ettirme kararlılığı içindeyim. Evet. Dolayısıyla o arkadaşlara da dedim ki fırsat tanıyorum. O ismi kamuoyunda geçen arkadaşlarım da bundan sonraki süreçte kongrelere hazırlansınlar. Orada görüşürüz.
Tekrar hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum.
Canlı yayın konuğumuza teşekkür ederken son birkaç istifa haberini de vererek bitirmek istiyorum ben. CHP il yönetiminden de bazı istifalar gelmişti. Fatma Altay, Özcan Altınay ve Yalçın Aras ve ayrıca Osman Gazi İlçe Yönetiminden Hıdır Çakmak ve Nilüfer İlçe Yönetiminden Zafer Yıldız da milletvekilliği aday adaylığı için